Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu sene LGS'ye giren arkadaşlarımız oldu. Onlar girdi hocam, onlar için süreç bitti ama artık LGS 2026 geliyor.
Evet, şu an bizim yedilerimiz var. Şimdi onların da yanında olmak istedik Muratçım. Şu an onlar bence kalpleri böyle güm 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 atıyor ama hiç korkmaya gerek yok arkadaşlar. Planlı, günü gününe düzenli çalıştığında bu iş oluyor. Bak kaç senedir bu işi yapıyoruz. Bu işin kuralı bu kardeşim. O yüzden bizi takip et, okulu takip et, testlerini çöz. Hiç korkacak bir şey yok. Tamam mı canım?
Çok güzel hocam. Arkadaşlar 8'e ilk adımlarını bizimle beraber atacaklar.
Aynen.
Hocam peki bugün ne anlatacaksınız bize?
Muratçım şimdi şöyle, yani 8. sınıfın ilk konusu Bir Kahraman Doğuyor dediğimiz Atatürk'ün böyle hayatını konu alan ama bunu yaparken de Osmanlı'nın son dönemine de giren bir konu var. Kolay bir konu ama ben istedim ki öğrencilere bu konuyu iki videoda, yani bu üniteyi iki videoda önlerine sereyim, bir görsünler bakalım onları ne bekliyor. Şöyle bir kendilerini bir test etsinler böyle. Ellerine kalemi kağıdı alsınlar, ben çok kısa bir şekilde onları özetleyeceğim. Hemen başlayalım Muratçım.
Başlayalım hocam.
Çünkü bak 7'deki bazı konularla da ilgili, o yüzden diyorum. Oldu mu canım? Şimdi çocuklar hemen bir minicik hatırlatalım. Hatırlıyor musun Fransız İhtilali'ni? Hani 1789'da hatırladın mı?
Evet hocam.
Milliyetçilik diye bir şey ortaya çıktı tüm dünyada. Yani Avrupa'da özellikle her millet kendine yeni bir devlet kurma peşine girdi. Yani 1800'lü yıllar aslında dünyada milliyetçilik böyle ateşlemeleriyle geçti diyelim yani. Her millete bir devlet. Bak racon bu Murat.
Evet.
Her millete bir devlet.
Bir devlet.
Şimdi sana soruyorum. Osmanlı Devleti'nde kaç tane millet var? Say bakalım, sayabilir misin?
Hocam çok vardı şimdi Sırp'ı var, Yunan'ı.
Abi hangi birini sayacaksın? Başta Türkler var.
Evet, Türkler var zaten.
Sırplar var, Bulgarlar var, Araplar var, Çerkezler var. Bu Ermeniler var, o var, bu var.
Ermeniler var, onlar var.
Tonla. Boşnaklar var, Hırvatlar var. Yani çok uluslu bir yapı.
Evet.
Ne oldu biliyor musun Murat? Bunların her biri biz de milliyetçilik yaparız, bize de bir devlet demeye başladılar ama özellikle iki tanesi Sırplar ve Yunanlar Murat'cığım.
Hani bana, hani bana dediler hocam.
Onlar da devlet kurmak istediler. Yani dediler ki biz neden Osmanlı'nın çatısı altında yaşıyoruz dediler. İşte Osmanlı Devleti'nin başına bela olacak olay böyle başladı Muratçım. Balkanlarda isyanlar teker teker çıkmaya başladı. Dış güçler bunları destekledi Muratçım. Ve Osmanlı ülkesinin özellikle Balkanlar, yani bugünkü bizim dediğimiz Bulgaristan, Yunanistan, o bölge var ya, ateş hattına döndü Muratçım. Ateş hattına.
Kesinlikle.
Sırplar önce ayaklandı Murat. Dediler ki devlet kurmak istiyoruz. Ardından Yunanlar ayaklandı. Yunanlar daha çabuk davrandı Avrupa'nın desteğiyle. 1829'da bağımsız bir Yunanistan kurdular. Arkasından Sırbistan, Karadağ, Romanya, herkes 1877-78'e kadar aşağı yukarı ayrıldılar. Yani Osmanlı büyük bir çöküşün eşiğine geldi.
Eşine geldi.
Büyük bir çöküşün eşiğine geldi.
Evet. Maalesef hocam, maalesef.
İşte bak şimdi dikkat Muratçım. Böyle bir ortamda bir de başımızda ekonomik sıkıntılar vardı biliyor musun Murat?
Evet.
Çünkü dış ülkelerden borç para almıştık ve aldığımız paraları ödeyememiştik Muratçım. 1881'de Duyun-u Umumiye diye bir şey kuruldu. Genel Borçlar İdaresi diye, yani bir banka gibi düşünebilirsin yavrum. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya olan borçlarını bu Duyun-u Umumiye takip edecekti. Vatandaşlar olarak diyelim sen, ben, o zaman kim varsa devlete Ödeyeceğin vergiyi bu bankaya yani Düyun-u Umumiye'ye ödüyordun. O da Fransa ya da İngiltere memurları var orada Murat. Onlar da Osmanlı'nın borcundan düşüyorlardı. Yani bak, milliyetçilikle parçalanmanın eşiğine gelen Osmanlı Düyun-u Umumiye ile de ekonomik bağımsızlığını kaybeder bir duruma gelmişti.
Evet.
İşte böyle bir atmosferde Muratçım, böyle bir atmosferde devletin yıkılışını durdurmak için tam 3 tane önemli adım atıldı. 3 tane. 1. 1839'da Tanzimat Fermanı. 2. 1856'da Fransız İhtilali. 3. 1876'da Meşrutiyet. Bunlar ne biliyor musun Murat?
Nedir hocam?
Tanzimat Fermanı padişahın çıkardığı bir kanun. Hatırlayın çocuklar, 7. sınıfta Magna Carta vardı İngiltere'de.
Evet, İngiltere'de hocam.
Onun gibi bir şey. Padişah bir kanun çıkartıyor, diyor ki ben de kanunlara uyacağım diyor ve o milliyetçilik ayaklanmalarını engellemek istiyor bu kanunlarla.
Evet.
Yani yetkilerini kısıtlayarak ülkede herkesi eşit hale getirerek ya niye ayaklanıyorsunuz kardeşim, bakın ne güzel ülkemiz var demeye getiriyor. Yani amaç ülkenin bütünlüğünü korumak.
Kesinlikle hocam.
Sonra bir de bunu hemen 1856'da Islahat Fermanı'yla da perçinliyor. İkinci bir kanun çıkartarak. Böylece ülkenin bütünlüğünü daha da iyi sağlamaya çalışıyor. Fakat bir türlü başarılı olamıyor.
Olamıyor.
Çünkü niye olamıyorlar biliyor musun Muratçığım? Yurt dışından özellikle Ruslar, İngilizler, Fransızlar bir şekilde bu ayaklanmaları destekliyor. Özellikle Ruslar. O nedenle devlet bütünlüğünü korumakta zorlanıyor. Gelelim bak şimdi dikkat. 1876'ya. Diyorlar ki o zamanki devletin yöneticileri. Ya diyorlar şöyle bir şey yapalım. Ülkede meşrutiyet ilan edelim. Ülkede halk yönetime katılsın. Bir anayasa olsun. Bak bir anayasa olsun. Böylece herkes mecliste kendi milletini temsil etsin. Rum, Rum'u, Ermeni, Ermeni'yi her neyse. Böylece de ülkenin bütünlüğü sağlanmış olur. Bu umutla 1876'da meşrutiyeti ilan ettiler Muratçığım. Halk yönetime katıldı. Anayasa, o zamanki adı Kanuni Esası ilan edildi. Aman Allah'ım, ülke bir mutlu bir mutlu. Fakat bu da çok gitmedi Muratçığım. Yani meşrutiyet de çok uzun ömürlü olamadı. O zamanın padişahı Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı çıktı bir tane 1877-78. Onu bahane göstererek meşrutiyeti kapattı. Anayasayı rafa kaldırdı. Böylece tekrardan eski düzene yani monarşiye döndük. Böylece tam 32-33 yıl devam etti Muratçığım. 1908'e kadar. 1908'de tekrar ilan edildi meşrutiyet ikinci defa. Sonra anayasa tekrar yürürlüğe girdi ve Osmanlı Mebuslar Meclisi dediğimiz o meclis açıldı. Halk yönetime katıldı. Amaç halkı yönetime katarak, hürriyet getirerek, demokrasi getirerek bir anlamda hem çağa ayak uydurmak hem de imparatorluğun bütünlüğünü sağlamak amaçlandı. Fakat ne oldu biliyor musun Muratçığım? Bir yıl sonra 1909'da 31 Mart diye bir olay çıktı. Bu olay meşrutiyete inanmayan, efendim meşrutiyeti istemeyen bir zümre var tabii ülkede.
Tabii.
Onlar ayaklandılar ve dediler ki biz istemiyoruz kardeşim bu meşrutiyet diyerek ayaklandılar. Biz buna 31 Mart olayı diyoruz. İstanbul'da oldu bu. Bu ayaklanma daha sonradan bastırılacak. Padişah Abdülhamit tahttan indirilecek ve böylece artık Osmanlı Devleti'nde yeni bir dönem, yani meşrutiyet güçlenerek devam edecek.
İttihat Terakki diye parti var. O gündeme gelecek artık. O ülke yönetiminde etkin hale gelecek. Böylece Osmanlı yönetim sistemi sonsuza dek değişmiş olacak 1908 Meşrutiyet'in ilanıyla Muratçım.
Değişmiş.
Arkadaşlar bu bir girişti. Yani 7'yi 8'e bağladık. Şimdi ikinci bölümde Atatürk'ü bu olayların içine yerleştireceğiz Muratçım. Tamam.
Kesinlikle hocam. O zaman hocam arkadaşlar ne diyoruz? Kanalımızı şimdiden hocam takip etsinler. Çünkü onlar 8. sınıfa geçtiler.
Aynen öyle. Hep yanlarındayız yani zaten Murat.
Evet kesinlikle hocam. Videomuzu beğensinler hocam. Yorum yapmayı da unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçım.